Meseleniz sizin ağaç dikmek midir? Ağaç kesimi böyle bir şey söz konusu değil. Ağaç sökümü olarak oradaki bir yayalaştırmada on iki tane ağacın sökümü söz konusudur. Artık biliyorsunuz geliniyor, ağaç sökme makinesiyle ağaç sökülür, alınır bir başka yere dikilir. Ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde şu Tem'de, Ebeş'te, Orta Refüj'de ve Şevler'de gördüğünüz şu andaki o büyümüş dev ağaçlar bu fakirin o dönemde diktiği ağaçlardır. O dönemde diktiği ağaçlar. Ve değerli kardeşlerim, o dönemde İtalya'dan, Almanya'dan ağaçlar ithal ettik biz. on yaş grubunun üzerinde ağaçlar. Çünkü bir an önce İstanbul'u yeşile büründürmek istiyordum. Ve şu anda da Türkiye genelinde yaklaşık iki milyarı aşkın on yıl içinde fidan diktik. iki milyarı aşkın, milyon demiyorum, dikkat edin. Ve bunun dışında da yaklaşık yedi yüz elli milyon civarında üç yaş ve on yaş grubu arasında ağaç diktik. Ve dikmeye de devam ediyoruz. yüz altmış civarında park Türkiye genelinde şu anda tesis ettik. Ve biz iki yüz elli bin metrekare, beş yüz bin metrekare isteyene bedelsiz Türkiye genelinde arazi veriyoruz. Gel burayı ağaçlandır diye. Ondan sonra da gel burayı piknik alanı olarak işletebilirsin diye. Bunları da yapıyoruz. Böyle bir çalışmanın içerisinde olan bize ağaç katliamı yapıyormuş diye hava atıyorlar. Sevgili kardeşlerim, bakınız ben bir şey söyleyeceğim. Belediye başkanlığım döneminde Kilyos Zekeriya Köy'de üniversite yapmak adına on binlerce on yaş grubu üzerinde ağaçlar söktüler. Ne yapacaklarını söylediler? Orada bir üniversite yapacaklarını söylediler. Ve ben onlarla çok büyük bir mücadele verdim. Dedim ki eğer üniversite yapacaksanız niçin orası? Orman alanın dışında yerler bulun, oralarda yapın. Sizin paranız da var. Devasa bir Türkiye'nin bir numaralı iş grubusunuz. Bunu başka yerde yapın. O zaman ben yanımda bu çevrecilerin hiçbirini bulamadım.
Bu ana muhalefetin hiçbirini yanımda bulamadım. Ve devrin Cumhurbaşkanı açılışını yaparken ben cezaevindeydim o zaman. Burayı engellemek isteyenler şimdi nerede diye açıklama yaptı konuşmasında. Ve değerli kardeşlerim, cezaevinden çıktım, davama yine devam ettim ve sonunda davayı kazandık. Şimdi o üniversite Orman ve Su İşleri Bakanlığımızın ve kiracımız olarak orada o üniversite şu anda hizmet veriyor. Yıkabilirdik ama üniversite olduğu için yıkmadık. Artık olan oldu dedik ve kiracımız olarak yaşıyor. Ve bu grup Türkiye'nin bir numaralı holdingi. Hadi niye konuşmuyorsunuz? Hadi gidin orada bir gösteri yapın. Gezi Parkı on iki tane ağaç dediniz. Bundan dolayı bunları yaptınız. Bizim istediğimiz nedir burada Taksim'de? İstediğimiz şu. Biz Gezi Parkı ortadan kalksın iddiasında değiliz ya. Bu Gezi Parkı'na aslına uygun olarak bin yedi yüz seksen yılında üçüncü Selim orada Topçu Kışlası'nı yapmış. Aynen Selimiye Kışlası'nın bu yakadaki benzeri muhteşem bir kışla yapmış. Ha biz bu kışlayı burada yeşili de muhafaza edecek şekilde yeniden inşa etmek, aynı zamanda şu andaki mevcut A K M'yi yıkmak suretiyle A K M'nin yerine de yanındaki boşluk ve arkadaki boşluğu oraya katacak şekilde dev bir kültür ve opera binasını oraya müstesna bir mimariyle yapmak istiyoruz. Çünkü şu andakinin hiçbir işlevi dahi kalmadı. Orada etkinlik yapanlar da memnun değiller herhalde. Yıllardır da çalışmıyor. Samimi olan, dürüst olanlar da diyorlar ki burası bir kültür merkezi olmaktan başka adını ne koyarsanız koyun odur diyorlar. E şimdi biz bu adımları atıyoruz. Ve bir taraftan da Taksim Meydanı'nı yayalaştırıyoruz. Arabaları tamamıyla yerin altına alıyoruz. Niye? Benim halkım orada istediği gibi rahatça gezsin, dolaşsın. Ha tutturmuşlar bir A V M A V M. Ya bizim burada kastettiğimiz uluslararası camiada alışılmış bir A V M şeklindeki A V M'yi zaten siz buradaki alana yapamazsınız. Burada kesinleşmiş olarak bu anlamda bir A V M projesi de yok.
Belki biz buraya bir şehir müzesi yapacağız. Belki bu şehir merke- müzesiyle beraber burada farklı etkinlikleri ortaya koyabilecek bir mimari eser ortaya koyacağız. Kesinleşen, elinizde belirlenen bir belge var mı? Yok. Sadece bir kez söylenmiş, ifade edilmiş olaylar üzerine karşınızda bir muhatap da yok. Alıyorlar birilerini, geliyorlar, onlarla beraber orada bu gösterileri yapıyorlar. Dert başka. Dert, şu anda Türkiye sağlıklı bir geleceğe yürüyor. üç bin beş yüz dolardan on bin beş yüz dolara yükselen bir kişi başına milli gelir var. Bu var. Bir diğer taraftan otuz altı milyar dolar ihracatı olan Türkiye'nin şu anda yüz elli iki milyar dolar olan bir milli geliri var, ihracatı var. E diğer taraftan yirmi üç buçuk milyar dolar I M F'e borcu olan Türkiye'nin son taksidi dört yüz milyon do- dolardı. Bunu da ödedik ve şu anda I M F'e borcu olmayan bir Türkiye var. E bir diğer tarafta bakıyorsunuz Merkez Bankası'nın döviz rezervi on yıl önce yirmi yedi buçuk milyar dolardı. Şu anda Merkez Bankası'nın döviz rezervi yüz otuz bir milyar dolara çıkmış. Böyle bir Türkiye var. Sevgili kardeşlerim, devletin borçlanma faizi yüzde altmış üçtü. Yani sizin cebinizden aldığı parayı yüzde altmış üç faiz ödemek suretiyle geri ödeme yoluna gidiyordu. Ama şimdi dört virgül altmış yedi. Bakın yüzde altmış üç faiz nire, dört virgül altmış yedi nire. Öbür tarafta enflasyon yüzde otuz iken şu anda yüzde yedi. Böyle bir ekonomik kalkınma sürecini yakalamış olan Türkiye'nin bu gidişini engellemek, bu gidişe dur demek isteyen malum mahfiller, bunu hazmedemeyen mahfiller işte bu tür çılgınlıkların içine giriyorlar. Kendilerine göre, kendilerine göre yakıyorlar, yıkıyorlar, cam, çerçeve, işte Taksim Meydanı'nda, Beşiktaş'ta, buraları kilit taşlarını sökerek oradaki esnafın camlarını kırıyorlar. Bu mu demokrasi? Allah aşkına soruyorum. Tayyip Erdoğan diktatörmüş.
Yani bu millete hizmetkar olan bir insana eğer diktatör yakıştırmasını yapıyorlarsa buna ben diyecek bir şey bulamıyorum. Benim seksen bir vilayette yetmiş altı milyon vatandaşıma hizmet etmekten başka bugüne kadar bir derdim olmamıştır. Belediye başkanlığımda da öyle, İstanbul bunun şahididir. İşte bu çevreciyim diyenler o çöp yığınlarını niye kaldıramadılar o zaman? C H P belediye başkanıydı. İstanbul. Kardeşlerim, İstanbul'un su sıkıntısı bir çevrecilik değil miydi? O su sıkıntısını ortadan kim kaldırdı? Niye bunlar kaldıramadılar? Hava kirliliği, gazeteler hatırlayın, maske taktırıyorlardı, maske. Hatırlayın o günleri. Evet, aynen öyle. Evet. Ve şu gördüğünüz haliç, şu gördüğünüz haliç pislikten geçilmiyordu. Burada kokudan geçilmiyordu. Şu gördüğünüz yer neydi? Mezbahane. Sütlüce mezbahanesiydi burası. Şu gördüğünüz cadde neydi? Bağırsakçıların olduğu caddelerdi. Oralarda bağırsaklar temizlenirdi. Allah aşkına bir İstanbullu olarak buralardan geçmeniz mümkün müydü? Şu Haliç'in kenarından geçmeniz mümkün müydü? Benim Ali Bey köyümde Rumelili kardeşlerim oturuyor. Ali Beyköy'de oturan benim Rumelili kardeşlerim buraların halini gayet iyi bilir. Eyüp'te oturan Rumelili kardeşlerim buraların halini gayet iyi bilir. Ama bakın şu Haliç'ten bu kardeşiniz iki buçuk milyar metreküp çamur çıkardı. Ve bu çamuru Ali Beyköy'de oradaki taş ocağına taşıdık. Ama bunu İstanbul halkı hiç fark etmedi bile. Ve şimdi orada altı yüz bin metrekare üzerinde Vialand denilen işte o dev çocuk parkı ve yine orada da bir alışveriş yapıldı ama yeşiliyle, her şeyle. Orası taş ocağı olarak mı kalsaydı yoksa şu andaki işleviyle böyle mi kalsaydı? altı yüz elli milyon dolar yatırım.
Kardeşlerim, bunların ufku falan yok. Bunların bugüne kadar yaptıkları hiçbir şey olmadığı gibi bundan sonra da yapacakları bir şey yok. İşte bakın şimdi bu çatının altında bizler mezbanede değil, gördüğünüz gibi modern bir Haliç Kültür Merkezi'nde birlikte sizinle bu kongreyi, bu genel kurulu yapıyoruz. Burada nice aileler birleştiriliyor. Onların nikahları, düğünleri yapılıyor. Burada uluslararası kongreler yapılıyor ve burada yine aynı şekilde ulusal bazda kongreler yapılıyor. Bakın nereden nereye geldik. Tüm emeği geçenleri ben kutluyorum. Gerek Sayın Topbaşı, gerek ondan önce emeği geçen mimar, mühendis, bütün kardeşlerimi kutluyorum. Ve İstanbul'umuza daha güzelleri yakışıyor. Ve biz bunları yapacağız. Ve bunları yaparken burada her türlü kamuoyu araştırmasını, her şeyi yapıyoruz. Adımlarımızı ona göre atıyoruz. Taksim'le ilgili de bizler iki bin on bir seçimleri öncesinde bütün kamuoyu araştırmalarımızı yaptık ve adımlarımızı da ona göre attık ve atıyoruz. Ve zaten orada böyle bir eserin olduğunu görmek ve orada Taksim Kışlası'nı C H P zihniyeti yıktı. Onun yerini Taksim Stadı olarak kullandı. Şu anda İnönü Stadyumu olarak kullanılan yerde eskiden Dolmabahçe Sarayı'nın ahırları vardı. O ahırları da yıktılar, orayı da stat yaptılar. Daha sonra Taksim Stadyumunu oraya taşıdılar. Bakın bunların hepsi o dönemde olmuş şeyler. Bunlara sesi çıkmayanların orada şu anda sökülen on iki tane ağaca bu şekilde tepkilerini çevrecilik adına değil, ideolojik bazlı olarak ben sizlere ifade etmek istiyorum. Çünkü yapılan da budur. Ben daha fazla sözlerimi uzatmayacağım ve bu kongrenin birliğinizi, beraberliğinizi daha da güçlendirmeye vesile olmasını diliyorum. Tüm emeği geçenleri tekrar kutluyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.